I'm glad you're back.
Do you know when my mama's coming back?
I'm seriously wrong with that kid.
Would you set me free?
How did you end up in prison?
Don't matter. I did what I did.
Olabildiğine sade ama bununla beraber gerçekten etkileyici bir dram filmi var karşımızda, Palmer. Bu yapım sizi film boyunca oradan oraya vuran ve gözyaşlarına boğan ağır bir dram içermiyor. Örneğin sona erdiğinde size nereden geldiğinizi bile unutturan ve bu kanal üzerinde incelemesini yaptığım yirmi bir gram tarzında değil. Ya da finaliyle beraber biten rüyalarınıza ağıt yaktıran bir yapım da değil. Peki nedir bu filmin vurucu yönü? Ben bu filmi neden beğendim? Bu filmin vurucu yönü bence gösterişten uzak, sade ve abartısız bir dramı tercih etmesi. Ama filmde bu sadeliğin içerisinde gizlenmiş çok etkili bir sinematik dil bulunuyor. Ve bunun dışında tabii ki bir de söylenmesi gereken Justin Timberlake faktörü var. Onun müziklerinden yakaladığı başarıdan ötürü filmlerde yer aldığını, rol aldığını düşünenler artık bu görüşlerini bu filmden sonra revize etmek zorunda kalacaklar bence.
Hey girl, is he everything you wanted in a man?
Kazanacağını çok düşünmüyorum ama bu performansıyla beraber Justin'in iki bin yirmi iki en iyi erkek oyuncu Oscar adaylığına göz kırptığını söylemek yanlış olmaz bence.
Hey girl, is he everything you wanted in a man?
Lise dönemlerinde yıldız bir futbol oyuncusu olan Palmer, filmde detaylarını göreceğiniz üzere lise yıllarında bir tür suça karışarak hapse giriyor. Tam on iki yıl hapis yattıktan sonra şartlı tahliye oluyor ve büyükannesinin yanına dönüyor, eve dönüyor. İşte bu andan sonra onun hayatını yeniden düzene koyma çabalarını seyrediyoruz. Bu çabaları sırasında hayatına Sam adındaki bir komşu çocuğu da dahil olmaya başlıyor. Evet, bu kısa girişten sonra filmi izlemeyenleri yapımla baş başa bırakıyorum ve videoya filmi izleyenlerle devam etmek istiyorum. Palmer ve Sam arasındaki bağ neden bu kadar güçlüydü?
Hey girl, is he everything you wanted in a man?
Bu sorunun ilk olarak Palmer'a bakan bir yönü var, diğer taraftan da Sam'i ilgilendiren bir tarafı da bulunuyor. Şunu unutmayın lütfen. Herhangi bir insanı, bu kim olursa olsun, onu sosyalleştiren ve aynı zamanda yaşama bağlayan en güçlü duygulardan bir tanesi onun başkaları için ne anlam ifade ettiğidir. Peki bu ne demek? Bunu film üzerinden açıklamak istiyorum ki senaryodan çok uzaklaşmadan devam edelim. Palmer içeride on iki yıl gibi uzun bir süre kalıyor. Lise yıllarındayken on altı ya da on yedi yaşlarında içeriye girdiğini düşünürsek otuzlu yaşlarına yaklaşırken şartlı tahliye oluyor ve dışarıya çıkıyor. Palmer tekrar hayata dahil olduğu zaman bu yaşam savaşına on iki yıl geriden başlıyor aslında. O dışarıya çıktığı zaman artık lise arkadaşlarının bir kısmı evlenmiş, kimisi polis olmuş, kimisinin minik kardeşi kocaman olmuş. Onun anıları ve yaşamı lisede donmuş kalmış ama hayat akmaya devam etmiş.
Palmer küçük Jack nasıl diye sorduğu zaman aldığı cevaba işte bu yüzden bu kadar şaşırıyor. üç yaşlarında geride bıraktığı çocuk artık on beş yaşındadır.
How's little Jake doing?
Little Jake is fifteen years old, man.
fifteen?
fifteen.
Jesus.
Yep.
Palmer dikkat ederseniz Sam'i almaya gittiği zaman aracın içerisinde beklemeyi tercih ediyor. İçeriye davet edilse de bunu zorla kabul ediyor.
Come in. Come on in. I'm not gonna bite. You can <laughs> come in. Just, yeah.
And
İşte tüm bunların nedeni onun zamansal akışta geride kalması ve onun bir an önce zamanı yakalaması gerekiyor. Onun iş arama ve sosyalleşme çabalarının temelinde işte bu yatıyor. Şimdi bu çerçeveyi çizdikten sonra sorumuzun cevabına gelebiliriz. Palmer ve Sam arasındaki bağ neden bu kadar güçlü? İlk olarak şunu söylemek gerekiyor bence. Palmer Sam'in durumuyla empati kurabiliyor. Palmer bilindiği üzere hapse girmeden bir süre öncesine kadar son derece sosyal birisiydi. İki yıl üst üste Amerika Yıldızlar takımına girmiş ve burs kazanmıştı.
You were all U S A player two years in a row at Riverside?
yes, sir.
Football scholarship to L S U?
Mm-hmm.
Ama sonrasında bir maç sırasında sakatlandıktan sonra hem takım hem de okul kariyeri sona ermişti maalesef.
Things were going okay at L S U until one game, I get hit so hard I, I can't even tell you my name. A couple surgeries. And, uh, that was the end of football and school.
Anne ve babasını erken yaşta kaybetmesinden ötürü düzenli bir aile hayatı olmadığı için de yavaş yavaş suç işlemeye başlıyor. Oraya doğru kayıyor. Yani Palmer adım adım toplumsal düzenin dışına doğru kayan ya da itilen, sahipsiz kalmış bir çocuğa dönüşüyor. İşte Palmer çocukluğunda kimsesizliği, yalnızlığı iliklerine kadar yaşadığı için, bunun sonuçlarıyla yüzleştiği için Sam'i çok iyi anlıyor. Sam'in içerisine düştüğü bu durumu belki de orada ondan daha iyi anlayabilecek hiç kimse yoktu.
I know what it feels like to be left alone. I can't abandon that boy. I will not abandon that boy.
İşte bu durum, yani Palmer'ın Sam'in üzerinde, Sam'in durumu üzerinde empati kurabilmesi yaşananların bir yönüne ışık tutuyor ama tamamına değil. Palmer'ın Sam'i bu kadar sahiplenmesinin bir başka nedeni daha bulunuyor. Bir başkası için bir anlam ifade etmek. Palmer hapisten çıktıktan sonra hademe olarak bile işe alınma noktasında zorluklar yaşıyor.
If I can't get a job sweeping floors, then y'all tell me, what am I supposed to do?
İşte bu durum onu artık toplum için, insanlar için yararlı birisi olmadığı düşüncesine doğru itiyor. İşte gerçekten inanın böyle bir psikolojinin içerisine düşmek bir insanın başına gelebilecek en büyük felaketlerden birisidir. Şimdi en başta söylediğim noktaya geliyoruz.
Palmer uzunca bir süre, ki bence buna hapis hayatı da dahil, kimseye yararlı birisi olamadığını görmüştü. İnsanlar için, herkes için onun varlığı ve yokluğu birdi. Çünkü çevresinde faydalı olabileceği hiç kimse yoktu. İşe girmesi, işe başlaması onu bir oranda bir yere kadar tatmin edebilir. Çünkü yaşayabilmesi için para kazanması gerekiyor. Yalnız yaşadığına göre de işe sadece kendisi için gidip geliyor diyebiliriz. Ancak ne zaman ki hayatına Sam giriyor, işte o zaman Palmer artık başka birisi için bir anlam ifade etmeye başlıyor. Sam'in hiç kimsesi yok. Palmer onu bıraktığı anda, elini çektiği anda perişan olacak çocuk. Sam'i çocuk bakım evleri, iyi bakacağının garantisi olmayan ve bu işi para için yapan genel olarak bakıcı aileler bekliyor.
Put in a call to Child Services.
Bunlar bir tür kumar gibi sonuç olarak. İyi de çıkabilir, kötü de. Ama Sam'in o yalnızlığını, başıboşluğunu, kimsesizliğini düşündüğümüz zaman zavallı çocuğun yaşamı büyük olasılıkla darmadağın olacak bu durumda.
Palmer? Where are you going?
İşte bu noktada Sam onun çaresizliğini fark ediyor. Aracına bu yüzden binemiyor, çekip gidemiyor burada. Çocuğun ondan başka hiç kimsesi yok. Palmer bu noktada birisi için, bir başkası için bir anlam ifade etmeye başlıyor. Sadece kendisi için yaşamıyor artık. Sam'in ona ihtiyacı var. Palmer mahkemede bu duygularını şöyle dile getirmişti.
But truth is, I haven't felt like I was good at anything in a long time. Until Sam. Sam? I'm doing good, huh?
Real good.
Come on.
Sam'e tutunacak bir dal veriyor, sığınacak bir yuvanın yanı başında. Söylediğim gibi bir başkası için bir anlam ifade etmek en önemli insan gereksinimlerinden bir tanesidir ve insanı yaşama bağlayan en güçlü etkenlerden biridir. Şimdi bu olayın biraz da Sam tarafına bakabiliriz. Olayın Palmer tarafı işte böyle. Sam ise o kadar küçük, o kadar masum ki. Sam en başlarda Palmer'ın değerini çok bilemiyor doğal olarak. Ama zamanla her şey değişiyor. Annesi çocuğunu seviyordur tabii ki, buna şüphe yok ama çocuğunu defalarca terk edip giden, uzaklaşan ve onu arayıp sormayan, sonra da hiçbir şey olmamış gibi çocuğunu almaya gelen, Palmer'a zar zor, dilinin ucuyla ancak teşekkür eden, düzenli bir geliri ve yaşamı olmayan, uyuşturucu bağımlısı bir kadın Sam'e ne kadar bakabilir? Sonuç ortada zaten. Sam'in annesi de aslında hem çocuğuna hem de yaşama tutunmaya çalışan birisi ama artık bu şansını kaybetmiş, Sam'e zarar veriyor.
Muhtemelen çaresizlikten ötürü evine aldığı bu iğrenç adam her ikisine de fiziksel şiddet uyguluyor. Sam ne annesinde ne de başka birisinde bulamadığı yakınlığı, ilgiyi ve huzuru Palmer'da buluyor. Palmer ve Sam ikilisi işte bu anlamda birbirini tamamlıyor. Sam de Palmer'a bağlanıyor. Karşısında onu olduğu gibi kabullenmiş, çevresinde bulunan çoğu kişinin sorguladığı, onunla alay ettiği feminen karakterinden ötürü onu sorgulamayan bir baba karakteri bulunuyor. İşte bu nedenle yeri geldiği zaman annesini bile iterek kendisi için savaşan, ona sahip çıkan Palmer'a doğru koşarak gözyaşı dökebiliyor. Bu içten gelen bir davranış. Palmer gerçekten suç işlemiş miydi? Senaryonun içerisine ilmek ilmek döşenmiş bu detayı aktarmadan incelemeyi bitirmek istemedim doğrusu. Sorumuz şu: Palmer lise yıllarında gerçekten de bir adamı öldüresiye dövmüş müydü? Evet, dövmüştü maalesef ama bu olayın sadece bir yönü. Palmer orada bu suçu işlerken eve girdikleri zaman yalnız değildi. Dikkat ederseniz Maggie burada ona yalnız olup olmadığını sorduğu zaman o bu soruyu geçiştiriyor.
You weren't alone?
Don't matter. I did what I did.
Palmer'ın orada yalnız olup olmadığının cevabını bir başka sahnede alıyoruz. Palmer'ın arkadaşı bu samimi konuşmada kimseye borcun yok, cezanı çektin
Hey, you did your time, Palmer. You don't owe nobody shit.
dedikten sonra sözü Coles'a getiriyor ve şöyle söylüyor.
Unlike Coles. Left you standing there with your dick in your hand.
Demek ki Palmer o gece orada eve girdikleri zaman, suçu işledikleri zaman yanında Coles de vardı. Ama babası polis olduğu için o bu işten kolayca sıyrılmış ve tüm suç kimsesiz bir çocuk olan Palmer'ın üzerine kalmıştı. Şimdi filmin başlarına gidiyoruz. Palmer ve Coles ikilisi on iki yıldan sonra ilk kez karşılaşıyorlar burada. Coles ilginç bir cümle sarf ediyor. Palmer kıyafeti kastederek yakışmış dediği zaman Coles'un cevabı şu oluyor.
Oh, looks good on you.
Oh, yeah, well, you know my daddy. It's not like I had a <laughs> choice.
Onun bu ifadesi karşısında Palmer bir anda ciddileşiyor. Kamera sadece Palmer'ın yüzüne odaklanıyor ve yüzünde oldukça ciddi bir ifade beliriyor. Coles burada aslında babasının otoritesine vurgu yaparak babam ne dediyse onu yaptım, seçim şansım yoktu demeye getiriyor sözü. Lafın tamamını söylemiyor tabii ki ama Palmer bu mesajı alıyor ve bu yüzden bir anda ciddileşerek onun gözlerinin içerisine kızgın bir bakış atıyor. Tabii filmde Coles'un babasının ne kadar sert ve otoriter olduğunu gösteren bir sahnenin eklenmesi ayrıca güzel olmuş.
Well, you make sure to keep yourself in check. I would hate to have to put you back inside.
Yeah, Dad. Sorry about that.
İşte tüm bunlardan ötürü Palmer aslında Coles'a karşı öfkeyle dolu. Bu öfkesini kustuğu bir sahne bulunuyor filmde. Bu kez baban seni kurtaramaz diyor ve duvarı yumrukluyor.
Your daddy comes to see me. You ain't walking away this time.
Twelve fucking years!
Onun burada duvarı yumruklaması bir enerji ya da öfke boşalmasıydı. İçeride geçmiş on iki yılın kini ve öfkesi. Filmin sonunda Palmer aslında şartlı tahliye kurallarını ihlal ettiği için hapse dönecekti. Ancak bu kez onu kurtaran kişi Coles oluyor. Anladığımız kadarıyla Coles, Sherry ile konuşarak suçlamaların düşmesini sağlamış. Bunun üzerine şimdi de haklı olarak borcunu ödediğini düşünüyor.
Hey! I heard you one. Yeah. You did.
Palmer'ın saldırgan davranışları aslında Maggie'yi biraz ürkütmüştü. Palmer kızdığı zaman adeta gözü dönmüş ve kendisini dinlememişti. İşte bu andan sonra ikisi arasında soğukluk girmişti ve ilişkileri bitmiş gibiydi.
What are you gonna do? Beat up everyone that picks on him?
Hey, I...
Ama finaldeki telefon mesajı ve sonrasında gelen gülümseme Maggie ve Palmer ikilisinin arasının tekrar düzeldiğini gösteriyor.
I don't know, schedule.
Ev satıldığı için burayı boşaltıyorlar. Palmer ve Sam ikilisi finalde Maggie'nin evine taşınıyor. Evet, sizlere bu videoda bu güzel filmi tanıtmaya, anlatmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir başka incelemede buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.